Merhaba oyun severler. Bir boss dövüşüyle daha yanınızdayım. Bu seferki boss dövüşümüz yozlaşmış keşişin öz hakikisi, yani kendisi. Meğerse bir önceki yendiğimiz suretiymiş. Bu dövüş üç fazlı. İlkinde gerçekten dövüşeceğiz. Üçüncüsünde şu kapının aralığından gördüğünüz dalın üzerine çıkıp tepesine çömüp death blow yapacağız. Üçüncüsünde de yaka yaka ilerleyeceğiz. Biz ateşimizi alalım. Bu arada tabii hangi fazda olursak olalım çok dikkatli olacağız. Çünkü dengesiz dengesiz saldırmaya devam ediyor manyak. Üçüncü fazda <clears throat> dikkat etmemiz gereken şey terör uyguluyor. O yüzden bu da yanımızda dursun. Onun dışında ikinci fazın başında dediğim gibi şu dalın üzerine çıkıp atlayacağız ama çok hızlı olmamız lazım. Fırsatı kaçırırsak sonra çılgın çılgın işlere kalkışıyor. Hadi gelin başlayalım. Hop. Gel buraya. Hop. Yemezler ama yedik. Böyle mi olacaktı daha en başından? Hop. Olabilir böyle şeyler. Gel bakalım. Gördüğünüz gibi posture'ı oldukça az. Ama sağlam vuruyor kendisi. Hop. Aç gözlülük ettik. Ama o da etti. Ve hoşça kal. Bu birincisi. Bu ikincisi. Şimdi yağımızı elimize alıyoruz. Kalk ayağa. Yağlayalım seni biraz. Sen döne döne gel. iki, üç, dört, beş. Yan. Yemezler. Bir daha yan. Saldır. Kustu. Pis. O kusmaya devam etsin. Biz kendisini yağlayalım. Yağlayamadık. Yanlış şeyi içtik. Mouse'umu değiştirmem lazım gerçekten.
Yan abi. Yanar mısın canım? Gene kustu. Kusarken yolundan kaçılın. Ve gene benim gibi arsızlık ederseniz döver sizi. bir, iki, üç, dört, beş. Yan. Hop. Zıplayarak kaçtık. Şu canımızı dolduralım. Kendisiyle az bir işimiz kaldı. Hop. Gene kustu sağa sola pislik. Ve son. Gördüğünüz gibi ne yaptığınızı biliyorsanız aslında hiç de zor değil. İçinden çiyan çıktı adamın. Pislik be. Evet, böylece gücümüzü arttırmamız için bunun da anısına sahibiz. Onun dışında görevde kullanacağımız başka bir an daha geldi. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.